Çocuklarımızın farkındalığını nasıl arttırabiliriz? Aslında cevabı çok da uzağımızda değil. Çocuklar nasihatlarımızdan ve söylediklerimizden ziyade gördüklerinden ve okuduklarından daha çok etkilenir. Yere çöp atan birisini görürse o da atar. Ancak yerden çöpü kaldıran birisini görürse işte olumlu bir farkındalık yaşamaya başlar. Duyarsızlığı değil, empatiyi izlemeli. Bir engellinin özelliğine uygun hareket edildiğini, bir yaşlıya saygı ve sevgi gösterildiğini ve destek olunduğunu görmeli çocuk. Hani o e, kalbinde bir duygu var ya, kapılarını aralamış oluruz. Hayatı boyunca olumlu ya da olumsuz birçok olayla karşılaşacak. Olumlu, güzel, iyi örneklerle, kitaplarla ve kesinlikle hikayelerle büyümeli çocuk. Çünkü aynı zamanda en iyi farkındalık zamanı bir çocuk için kitap okuma anı. Bir çocuk kitabı okurken yaşayarak, zihninde canlandırarak okuduğu için o karakterin yaşadığı empatiyi, yaşadığı anı o da yaşar ve en büyük farkındalığı o da yaşamaya başlar.